Selamlar dostlar, bu videomuzda yine sizinle beraber Bitcoin'i konuşuyor olacağız. Genel bir piyasa taraması yapacağız. Bakalım önümüzdeki kısa dönemde bizi neler karşılayabilir? Hangi fiyat hareketlerini görebiliriz? Bunları anlatmaya çalışacağım. Lafı da fazla uzatmayalım. Intromuz gelsin, başlayalım. Öncelikle eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız alt taraftan beğeni bırakmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike bırakarak geçebilirsiniz arkadaşlar diyelim. Şimdi baktığımız zaman altcoin'lerde esasında bugün Bitcoin'de ufak tefek yukarı doğru bir hareketler gözlemlemiş olduk. Esasında dünden kalan kalıntılardı bunlar diyebilirim. Ancak altcoin'lere geneline baktığımız zaman halen daha düşüşün devam ettiğini görüntüleyebiliyoruz. Yani esasında Bitcoin'in çıkması dominansın etkisiyle beraber tabii ki de altcoin'lerin e, yine de düşüşüne sebebiyet vermeye devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebilirim. Yani altcoin'lerde çok da yukarı doğru hareketler gözlemleyemedik bu dönemde. Bunun yanı sıra baktığımız zaman şu an anlık olarak elli sekiz bin sekiz yüz dolar fiyatında, yani o civarda seyreden bir Bitcoin bulunmakta. Şuradan hemen grafik olarak baktığımız zaman dostlar yine ne göreceğiz? Yine dostlar yatay kanalın orta bandından red yeme, aşağı doğru çekilme, elli sekiz bin dört yüz dolar bandına tekrardan dönüş. Bunun üzerinde tutunmaya çalışıyor Bitcoin. Yani bu şekilde ifade edebilirim. Hatırlarsanız birkaç saat öncesinde Telegram kanalımdan da ben zaten bunu sizlere yazdım. elli sekiz bin dört yüz esasında daha yeni değil yani bunu defalarca konuştuk. Geçen videoda da var, ondan önceki videoda da var. Yani elli sekiz bin dört yüz arkadaşlar, bunun altında gün kapanışı gelmediği sürece buradan dönüş ihtimali yüksektir. Yine söylüyorum. Ve biliyorsunuz benim size diğer söylediğim şey de neydi? Kanalın orta bandının üzerine tutunursa altmış bir bin iki yüze kadar çıkarız. Tutunamazsa tekrardan red yeriz. elli sekiz bin dört yüze kadar düşeriz. Bunlar nitekim aynı şekilde devam ediyor. Ve bizler short pozisyonlardan son dönemde beş altı kez arka arkaya çok güzel paralar kazandık arkadaşlar. Özellikle elli sekiz bin dört yüze tutunmasından kaynaklı olarak ve buraya kadar geri çekilmesinin bize getirdiği kazançlar da bunlar. Bunu da tabii ki sizlerle kanaldan paylaştık. Neyse, baktığımız zaman şimdi yine aynı şeyleri tekrarlamış gibi olmayayım ama yine söylüyorum bakın, altmış bir bin iki yüz dolar, bunu hemen e, defterini al, kalemini al, not al, çok önemli. Yine söylüyorum bakın. Geçen videolarda eğer not aldıysan zaten devasa para kazandın, içinden geçtin. Ve elli sekiz bin dört yüz dolar. Bunun ikisini not al, hemen şu anda videoyu duraklat, not al, arkasından devam et. elli sekiz bin dört yüzün altında hacimli kapattı mı? Short alacaksın. Bunu not al. Döndü mü? Bu şekilde kaldı mı? Long alacaksın. altmış bir bin iki yüze mi geldi? Kar alacaksın. Kırdı mı? Long alacaksın. Düştü mü? Shortlayacaksın. Bu kadar basit. Bu alanları not al.
E, faydan olacak, bunu söyleyeyim. E, bunun yanı sıra arkadaşlar dört saatlikten bir de kısa dönem olarak bakalım. dört saatlikten de baktığımız zaman desteğimizin ne kadar müthiş işler çıkardığını buradan zaten görüntüleyebiliyoruz. Bakın altına iğneler geldi, hiçbir şey ifade etmiyor. Tekrardan desteğin üzerinde mi? Üzerinde. dört saatlikten tekrar kanalın içinde hareketine devam ediyor mu? Ediyor. Şu kanalı da hatta birazcık daha uzatacağım. Evet, şuraya kadar alsak yeterlidir kısa dönem için. Kanalın içerisinde mi? İçerisinde yine. Buradaki fake out'lar geldi mi? Geldi. Bunlar bir şey ifade eder mi? Etmiyor arkadaşlar. Bunları zaten bizler e, terste falan kalmadık yani, öyle söyleyeyim. Burada zaten işlemde değildik daha doğrusu. E, bunun yanı sıra arkadaşlar elli sekiz bin dört yüzün altında dört saat kapatırsa ne olacak? Yani altında dört saat kapatırsa arkadaşlar dört saatlikten bir desteği daha var. O da çok yakın. elli sekiz bin dolar tam olarak. Yani elli sekiz bin dört yüzün altında dört saat kapatması değil de elli sekiz bin dört yüz doların altında, daha doğrusu elli sekiz bin doların altında dört saatlik kapatması e, iğrenç bir senaryoyu şahitlik edebiliriz arkadaşlar eğer bu olursa. Yani örnek veriyorum, geldi şöyle bir kapanış mı yaptı kırmızı, elli sekiz bin dört yüzün altında mı altında, arkasından ufaktan bir retest eder, sonrasında bam. Bunu yaşayabiliriz arkadaşlar eğer ki dört saatlikten bu yaşanırsa. Ancak günlükten yine söylüyorum, elli sekiz bin dört yüz doların kaybı bizim için çok daha derin düşüşleri getirir. elli beş binin altı zaten garanti olur. elli iki bin elli bir bin bandına kadar da devam etme olasılığı yaratır arkadaşlar. Bunları zaten anlık olarak takip ediyor olacağız. Anlık olarak sizlerle tabii ki de Telegram'dan ve Twitter hesabımdan, X hesabımdan paylaşıyor olacağım. X hesabımı da takibe alın. Linkleri zaten açıklama ve yorumlara bıraktım. Bunların yanı sıra şu anda benim planım nedir? Yani şu anda Arines anlık olarak ne yap- ne yapmayı düşünüyorsun? Yani tamam kazandık eyvallah. Bundan sonra ne yapacağız? Şunu yapacağız. Orta bandı geldi mi kanalın orta bandı? Mavi e, alan diyebiliriz buraya. Buraya gelmesi yani elli dokuz bin sekiz yüz hatta diyelim altmış bin dolara kadar iğne attı, fark etmiyor. Buraya geldiyse ben bir short denemesi yapacağım. Buradan açık açık söyleyeyim. Buraya kadar geldi. Buradan shortumu alırım. Düşük kaldıraç olabilir. Yani düşük kaldıraçtan kastım scalp olacağı için yirmi x civarında, o şekilde ifade edeyim. yirmi x civarında bir kaldıraç kullanarak buradan bir short alırım. Ee, arkasından elli sekiz bin dört yüze kadar tekrardan tutarım. Buraya geldiği zaman yüzde kırkını kapatırım. altmışını bekletirim. Nereye kadar? Kırılım olma ihtimaline kadar. Yani elli beş binin altına sarkma ihtimali için bunu ben bekletiyor olurum. Orta banda geldikten sonrasında arkadaşlar bunu bu şekilde söyleyeyim. Olur da orta bandın üzerinde, bakın şöyle değil, bu kırılım değil. Hacimli bir kırılım yaparsa, hacimli bir kapanış yaparsa o zaman ne yaparım? O zaman şunu yaparım. altmış bir bin iki yüz dolara kadar longumu alırım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Kapanış yap, yapmadığı sürece buradan short'a devam ederim. Üzerinde kapanış, hacimli kapanışla beraber altmış iki bin dolar, daha doğrusu altmış bir bin iki yüz dolara kadar long pozisyonumu tutarım. Buraya geldi. Ne olacak? Long'dan kar alırım.
Kırılım yaparsa eğer dört saatlikten bile yaparsa kısa vade altmış üç bin yedi yüz bandına, altmış üç bin yedi yüz elli bandına kadar bunu devam ettiririm. Baktım günlükten de kırıldı mı? Eyvallah, günlükten kırılırsa zaten garanti benim için artık buraya kadar çıkması diyeceğim. Yani şu anda oyun planım tamamen bu şekilde devam ediyor. Bunu da sizlere açık açık ve net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Zaten geçen videoyu net izlediyseniz mutlaka kazanmış olmanız gerekiyor bu düşüşle beraber. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman yine söylüyorum, elli sekiz dört yüzün üzerinde olmamız olumlu. Altında kapanışla beraber demin söylediğim hareketi yapacağım. Short pozisyonumu alacağım arkadaşlar. Bunu tekrardan ve tekrar söylemiş olayım. Ee, bunun yanı sıra neye bakacağız? Şuradan hemen likidasyon haritasına bakmak istiyorum. Bitcoin'i yorumlayalım. Arkasından Ethereum ve genel piyasa analizini yapacağız. Şimdi geldiğimiz zaman Bitcoin arkadaşlar heatmap'ten baktığımız zaman one week grafiğinde görmüş olduğunuz üzere şu an neredeyiz? altmış bin doların altındayız değil mi? Bizim bir sonraki likidasyonlar, yani önemli likidasyon seviyeleri nerede? altmış bin beş yüz dolardan sonra başlıyor arkadaşlar. Bakın altmış milyon, altmış bin beş yüz dolarda dört yüz milyon civarında bir likidasyon var. Bakın sarı alana bakın, dört yüz, altmış bin dört yüz yirmi dolarda mesela örnek vereyim, beş yüz milyon dolara yakın bir likidasyon var. Yani burada likidasyonlar çok dolu arkadaşlar. Yani bir anda tekrardan demin bahsettiğim gibi bakın altmış bir bin iki yüz dolara kadar iğne atabilir. Hatta o iğnenin ucu altmış iki bine kadar gidebilir. Çünkü baktığımız zaman tam olarak altmış iki bin dolarda da yine üç yüz milyon, iki yüz doksan milyon civarında likidasyonlar bulunmakta arkadaşlar. Bunları da piyasa almak isteyebilir. Olur da üzerinde kapanış yaparsa eyvallah. Yukarı tarafta bulunan likidasyonlara doğru devam edeceğiz. Yani, e, demin bahsettiğim dirençlere doğru devam edeceğiz. Ancak olur da altmış iki bin dolara hızlı bir iğne atıp tekrardan geri çekilme yaparsa, altmış bir bin iki yüz doların altında kapanış yaparsa artık evet likidasyonları aldı, düşüş devam edecektir diye yorumlayacağım kendi adıma. Alt tarafa baktığımız zaman neler var dersiniz, alt tarafta büyük likidasyonlar bulunmuyor arkadaşlar. elli yedi bin üç yüzlerde iki yüz milyon dolar, yüz altmış milyon dolar civarında likidasyon var. iki yüz elli milyon dolarlık elli yedi bin doların altında likidasyon bulunmakta. Bunun yanı sıra demin bahsettiğim dirençlere neredeyse tekabül edecek şekilde iki yüz milyon dolarlık da likidasyonlar bulunmakta arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim. Bir alt kademelerde daha var. Yani elli dört bin yedi yüz dolar bandına kadar bu şekilde ifade edeyim. Ufak likidasyonlar bulunmakta. Ancak bana kalırsa mantıklı olan piyasanın yüksek likidasyon bulunan bölgelere eğer yakınsa önce buraları alması, arkasından alt likidasyonları toplaması daha da mantıklı olacaktır. Yani şu an üç bin dolarcık çıkıp şuraya iğne atıp likidasyonu alıp hemen hızlı bir şekilde tekrardan elli beş bin dolara düşerse de bu da beni şaşırtmıyor olacak arkadaşlar. Tabii ki de iğnelerle işlem almayacağım için herhangi bir şekilde içeride kalmayacağım. Para kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Sizler de FOMO'ya kapılmayacaksınız. Ne olursa olsun yani yarın bir anda hacim girişi olur. üç bin dolar yükseliriz. Hemen long alayım, hemen buradan short diyeyim falan kafasına girmeyin. Bekleyin. Üzerinde kırdı mı? Direnci kırdı mı? Kapanış geldi mi? İşlem alın. Kapanış olmadan işlemler almayın. Bu ufak zaman diliminde olabilir, büyük zaman diliminde olabilir, fark etmiyor. Haftalık, günlük, saatlik fark etmiyor. Kapanışlar bu konuda çok ama çok önemli.
Ee, bunun yanı sıra arkadaşlar tekrardan geliyorum. Bitcoin'i sanırım bu kadarcık e, anlatmamız yeterli. Umarım her şeyi anlatmışızdır. Aklınıza bir soru kalırsa zaten yorumlardan yazarsanız ben bunun cevabını sizlere veririm. Bunun yanı sıra bir de Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Şuradan hemen Ethereum'un grafiğini açalım. Binance üzerinden bakalım Ethereum neler yapıyor. Ethereum yine arkadaşlar direnç denemesi yapıyor. iki bin altı yüz otuz dolar hem dört saatlikten hem de bizim günlükten çok ama çok önemli direncimiz. Günlükten baktığımız zaman kırmışız desteği iki bin altı yüz otuz doları, arkasından oraya iki yeşil mumla retest, üzerinde bir iğne alımı, likidasyon alımı, arkasından yine altındayız. Bu şekilde kapanışla beraber şu anda baktığımız zaman Bitcoin'den çok daha berbat görünüyor arkadaşlar. Bunu tekrardan söyleyeyim. Zaten altcoin'lere hareketin olmaması, yukarı doğru hareketlerin gelmeme kaynağı da zaten e, Ethereum'dur diyebilirim bu kısa, kısa dönem için. Şimdi baktığımız zaman iki bin altı yüz otuz doların altında kaldığı sürece arkadaşlar bizim hedefimiz, Ethereum hedefimiz ne olur? Ee, ufak bir aslında destek sayılabilir mi bilmiyorum ama iki bin dört yüz altmış dolar ufak bir destek gibi duruyor arkadaşlar şu an. Yani buraya kadar inip buradan dönüş vermek ihtimali var. Ancak bana sorarsanız önemli bir desteği iki bin üç yüz altmış dolar diyebilirim. Yani olası bir düşüşte arkadaşlar buraya kadar gelme ihtimali büyüktür Ethereum tarafında. Tabii ki de burada da işlemler alacaksam şu anda long alım yapmam. iki bin altı yüz doların üzerinde hacimli kapanış yaparsa, şu direnci kırarsa short, daha doğrusu long alımı yaparım. iki bin dokuz yüz dolar civarına kadar tutarım. Şuradaki dirençleri zaten takip edebilirsiniz. Zaten iki bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz otuz dolar civarı diyelim. Buraların kırılımı kısa vadede Ethereum için çok ama çok önemli olacaktır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ama olur da buraya kadar gelirse de yine bizler şunun üzerinde kalmasıyla beraber long alacağız. Güzel bir kazanç vereceğini düşünüyorum. Yani Ethereum tarafı da kısa vadeden bu şekilde ve orta vadeden de yine söyleyeyim arkadaşlar, iki bin dokuz yüz doların kırılımı bizim için çok önemli olacaktır. Bunun yanı sıra S and P tarafına bakalım. Amerika tarafı da şu anda açıldı. Baktığımız zaman S and P yoluna devam ediyor arkadaşlar. Günlükten bir şey söylemek çok zor. Buradan hemen haftalık grafiğini açacağım. Haftalıktan hacimli bir yeşil kapanış yaptı. Bullish bir kapanış yaptı arkadaşlar. Mum bazlı baktığımız zaman. Yani buradan baktığımız zaman S and P beş yüzün yoluna devam etme olasılığı çok ama çok yüksek arkadaşlar. Nereye kadar derseniz, yani nereye kadar olacağını bilemeyiz. Çünkü yeni bir A T H yapması söz konusu. Yani burada zaten A T H'ını yapmıştı. iki bin, daha doğrusu beş bin altı yüz yetmiş dolar civarında ve şu anda o A T H'ı tazelemek için yoluna devam ediyor arkadaşlar. Burada nereden çekilebilir vesaire bunları maalesef ben söyleyemem sizlere. Ancak destek olarak baktığımız zaman destekleri söyleyebilirim. iki bin, daha doğrusu beş bin iki yüz altmış dolar. Onun altında mavi alanımız var, yükselenimiz. Burası da beş bin yüz otuz dolar civarına denk geliyor. Eğer kısa vadeden düşüş gelecekse, ki zannetmiyorum. Bunun da nedenlerinden biri zaten doların endeksi arkadaşlar. Onu da birazdan geleceğim.
Bunun yanı sıra Nasdaq'a baktığımız zaman Nasdaq neler yapıyor? Yani Nasdaq'ta arkadaşlar aynısı. Yani S and P ve Nasdaq neredeyse birebir hareketler sergiliyorlar. Yani baktığımız zaman grafik olarak da oluşum olarak da neredeyse aynı. Nasdaq'ta burada baktığımız zaman yirmi bin yedi yüz dolar civarında A T H'ını yapmıştı. Ee, yani bir dönemin Bitcoin'i bana hatırlatıyor, açık söyleyeyim. Bir dönem yine Bitcoin'in de şöyle diplerden gelip bir anda güzel bir şekilde yirmi bin dolar üzerine atmıştı. Hatırlayanlarınız vardır belki. Yine bana o dönemleri hatırlatıyor. Bunun da grafiği diyebilirim. Nasdaq'da baktığımız zaman yine aynı şeyleri söyleyebiliriz. S and P tarafında olduğu gibi yeni A T H'ından yolculuk sırasında arkadaşlar nereden red yiyeceğini bilemeyiz. Ancak red yemesiyle beraber desteklerin neresi olacağını konuşabiliriz, anlatabiliriz. Mesela Nasdaq'ın önemli desteği on sekiz bin dört yüz dolar diyebilirim. Bunun altında yükseleni var. Yükseleni de yaklaşık olarak on sekiz bin falan civarına denk geliyor. Eğer ki oraya kadar sert bir çakılma olursa. Buranın kırılımı da olursa zaten on altı bin altı yüzler arkadaşlar. Bir alt desteğimiz. Nasdaq'ta da bunları söyleyebiliriz. Dolar endeksine geldiğimiz zaman bunlar niye yükseliyor? Dolardan kaynaklı arkadaşlar. Dolar endeksine bakarsanız bakın yüz üçün kırılımıyla zaten bunların olacağını daha önce anlatmıştım sizlere ve yine söylüyorum. yüz üçü kaybetmesiyle beraber yüz nokta seksen yedi, yüz nokta doksan benim için dolar endeksinde yüz birin altına atacaktır dolar endeksi. Yani Nasdaq ve S and P tarafı güçlü bir şekilde yoluna devam edecektir. Bunu zaten günlükten baktığınız zaman daha net görebiliyorsunuz. Bakın güzel bir şekilde destek kanalımızdan, direnç kanalımızdan red yedi ve yoluna devam etti arkadaşlar. Kırdı, retest etti, yoluna devam ediyor. yüz nokta seksen yedi civarı gelir. Arkasından kırarsa eğer doksan dokuza kadar iner arkadaşlar doların endeksi. Yani Amerika tarafına çok güzel para girişleri olur arkadaşlar. Bunu tekrardan söyleyeyim. Ancak kriptoya bunun herhangi bir alakası yok. Bu anlattıklarım tamamen eskiden olduğu gibi bakın dolar endeksi, e, düşerse Bitcoin'e para giriyor vesaire, bu olaylar bulunmuyor arkadaşlar. Bunu artık unutun. E, geride kalmış bazı analistler bunu sizlere halen daha aşılamaya çalışıyorlar. Ancak bu on sene beş sene falan önceydi arkadaşlar. Artık böyle bir durum söz konusu değil. S and P Bitcoin takip etmiyor. Nasdaq Bitcoin takip etmiyor. E, bana sorarsanız S and P ve Nasdaq tepe yaptıktan sonra zaten bizim asıl boğamız başlayacak diyebilirim. Ya şu an boğada mıyız? Boğadayız. Ben bunu on beş bin beş yüzde tweet attığım zaman da insanlara inanmıyordu. Şu an halen daha inanmayanlar var. Sıkıntı yok. Yine söylüyorum. Boğadayız. Ancak rally'de değiliz. Siz boğa istemiyorsunuz. Sizin elinizde altcoin var. Size rally lazım. Yani hanginiz boğa istiyor? Hanginizin elinde binlerce bitcoin var? Yani ondan dolayı yorum yaparken de lütfen bunları çok ama çok dikkat edin, göz önünde bulundurarak yorumlar yapmaya özen gösterin diyebilirim. Tamamen sizin iyiliğiniz için arkadaşlar bunları anlatıyorum. Ee, bunun yanı sıra dostlar Tether'in dominansına bakalım. Bu bizim için çok ama çok önemli. Tether dominansı değil mi? Daha önceden de yorumladık, yine yorumumuza devam edelim.
Tether dominansına baktığımız zaman dostlar halen daha direncin altındayız. Yani direncin üzerine atamadık. Belirli bir kırılım yapamadık. Ben geçen videoda hatırlarsanız şunu söylemiştim. Şu mum daha kırmızıydı. Bu şekilde bir kapanışla beraber düşmeye devam edecek. Çizdiğim hareket budur. Kırmızı yeşile döndü. Bir şey ifade eder mi? Etmez. Çünkü doji kapattı ve halen daha direncin altındayız. Hacimli bir direnç kırılımı bulunmuyor arkadaşlar. Benim halen daha beklentim şöyle bir düşüş yapması. Yani Bitcoin tabii ki de bu olumlu yansıyacaktır. Bitcoin tabii ki de yükselecektir. Ancak demin bahsettiğim gibi arkadaşlar dominans, Tether'in dominansı tamamen Bitcoin'le Bitcoin'in yapacağı hareketin tam tersini yapmıyor. Yani nasıl yapmıyor? Kısa vadeden yapmıyor. Yani örnek veriyorum arkadaşlar. Şu an burada Tether dominansında yukarı doğru bir iğne gelebilir mi? Gelebilir. Bitcoin tarafında aşağı doğru bir iğne gelebilir mi? Gelebilir. Bunun kolere olması lazım. Yani bundan dolayı illa da bu buradan direkt olarak çakılacak diye bir senaryoda bulunmuyor zaten. Ancak böyle kalması bizim için olumlu. Yani şunu anlayabiliyoruz. Orta vade Bitcoin'de yön yukarı. Ancak benim demin anlattıklarım kısa vadeydi. Yani işlem alacaklar için faydalanması için bunu anlatmak zorundayım. Ancak orta vadede, orta vadeden kastım nedir? Bir ay içerisinde bence Bitcoin çok rahat bir şekilde tekrardan yetmiş bin dolarları deneyecek. Bunu tekrardan söyleyeyim. Ethereum'da ise çok daha yüksekleri göreceğimizi düşünüyorum. Bunu tekrar ve tekrar söyleyeyim. Ancak kısa vadeden beklentim direnç ve desteklerin kaybıyla işlemler almak. Tamamen bunu istiyorum. Ancak dediğim gibi Tether dominansında çizimi takip etmesini bekliyorum. Yukarı doğru iğne olabilir. Ancak altında kalarak bunu devam ettireceğini düşünüyorum. Tekrar ve tekrar hatırlatmak istiyorum. Bitcoin'in dominansına baktığımız zaman elli yedi seviyelerinde seyreden bir dominans bulunmakta. Baktığımız zaman en son kırmızı kapanışla beraber tekrardan yükselenin bakın şöyle altına attı ve şu anda altında devam ediyoruz. elli sekiz direncine çarpması sıra dışı bir durum olmayacaktı ancak buraya kadar gelmedi. Yaklaşık olarak şöyle baktığımız zaman elli yedi yetmiş birlere kadar geldi ki ben buraya kadar geleceğini elli dört seviyelerinin kırılımından itibaren sizlere anlatmaya çalışıyordum, anlatıyordum yayınlarda ve paylaşımlarda. Ama tabii ki de elli sekiz bekliyordum, açık söyleyeyim, ancak bir tık altından kırmızı yaktık. Yani şu an tekrardan deneme olasılığı var mı? Var arkadaşlar. Yani tekrar isterse elli sekize iğne atabilir. Burayı aldıktan sonra, daha doğrusu buraya temastan sonra tekrar aşağı doğru elli dört seviyesine kadar hareket beklentim devam ediyor dominans açısından arkadaşlar. Ama tabii ki direkt olarak düşecek, Bitcoin tarafı direkt olarak çakılacak diye bir olay bulunmuyor. Bunun nasıl düşeceğine bağlı olarak altcoin'lerde çok yüklü miktarda para girişleri görebiliriz. Bitcoin'de yatay seyir görebiliriz arkadaşlar. Bunu tekrardan söyleyeyim. Yani Bitcoin'in bu saatten sonra yapacağı her hareket, her düşüş Bitcoin'i düşürecek diye bir olay bulunmuyor arkadaşlar. Bu nerede olabilirdi? Şuradaki alanlarda olabilirdi. ellilerdeyken falan dominans varsa karşımızda artık bu saatten sonra dominansın her düşüşünde Bitcoin'in düşüş yapacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Hatta bana sorarsanız altcoin'lerin yükseliş yapacağını düşünüyorum kendi adıma. Bunun yanı sıra altına bakalım arkadaşlar. Altın yorum isteyen arkadaşlarımız da çok oluyor. Altın tarafına baktığım zaman son videoda söyledim, yine söylüyorum. Ortalama olarak iki bin yedi yüz dolar bandına kadar yükseliş bekliyorum altın ons fiyatında. Burası ortalama bir fiyattır. Direnç zaten bulunmuyor. Şu an tam olarak A T H seviyesinde bulunan bir altın var karşımızda, iki bin beş yüz beş dolar civarında seyrediyor fiyat olarak. Önemli destekleri çok altta, iki bin üç yüz doksan dolar, iki bin üç yüz otuz dolar civarında önemli destekleri bulunmakta. Ancak dediğim gibi şu anda hacimli bir kapanış yapmış ve yoluna devam etme olasılığı çok ama çok yüksek altın tarafında arkadaşlar, bunu tekrardan söyleyeyim. Altında long pozisyon almak isteyenler varsa yorum ve açıklama kısmına BingX borsasının tamamen indirimli bir şekilde kendi referans linkimi bırakmış olacağım arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. O borsa üzerinden hem altın hem gümüş hem hisse senetleri Forex'te işlemler alabilirsiniz. Herhangi bir başka bir şirketle vesaire anlaşma yapmanıza gerek kalmadan arkadaşlar, bunları da hatırlatmış olayım. Yani kayıt olmak isterseniz linkler açıklama ve yorumda bulunuyor. Bunun yanı sıra Total iki grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar Total iki kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Çok bir hareket olmadığını zaten buradan gözlemleyebiliyoruz. Ancak kanalı henüz kaybetmediğini de söyleyebilirim. Mavi bir kanalı bulunmakta, halen daha içerideyiz. dokuz yüz milyar dolar direncimizdir. dokuz yüz milyar doları kıramayan bir Total iki grafiği bizler için altcoin'lerde yükseliş gelmesinin karşısını alıyor, önünü kesiyor. dokuz yüz milyarı kırarsa o zaman altcoin'lerde güzel bir para akışı göreceğimizi düşünüyorum. Demin bahsettiğimiz işte dominansın düşüşü, Tether dominansının çakılması vesaire hepsi üst üste bindiği zaman gerçekten güzel bir fiyat hareketi göreceğimizi düşünüyorum. Özellikle altcoin'ler tarafında. Ancak tabii ki de bu kırılım bizim için çok ama çok önemli olacaktır diyelim. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Hızlı bir şekilde anlatım yapmaya çalıştım. Söz vermiştim video atacağım diye, videoyu da paylaşmış olalım. E, ortalama bir saat içerisinde herhalde editten sonra paylaşmış olurum. Bunun yanı sıra dünyanın en büyük ve en güvenilir bors iki borsasından biri olan Bybit'in arkadaşlar indirimli kayıt linki açıklamada ve yorumda yine bulunuyor olacak. Dilerseniz oradan kayıt olabilirsiniz. Ve tabii ki yeni aktif etmiş olduğumuz katıl butonu üzerinden Scalp Trader kısmına gelirseniz orada size özel olarak topluluktan paylaştığımız işlemlerden de faydalanabilirsiniz. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım. Dilerseniz oraya da beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.